Yeniçerilerin eline geçmemek için kendini barut deposuyla patlatan Alemdar Mustafa Paşa olayı nasıl yaşandı? Mustafa gençlik yaşlarında Yeniçeri Ocağı'na katılmıştı. Çünkü babası da bir Yeniçeriydi. Ve Yeniçerilikte ustaydı. Ve güçlüydü. Ve Yeniçeriler tarafından saygıyla anılıyordu. Şuna bakın. Balonla yükseliyorum. Yükseliyorum. Ha, lan harbiden yükseliyor. Ulan bu çocuk var ya. Savaşçı savaşçı. Demiştim ben size. Tabii ki oğlum. Fakat Mustafa'nın asıl yükselişi İsmail Ağa'nın himayesine girmesiydi. İsmail Ağa'nın en güvendiği adamı ve silahtarı haline de gelmişti. Hatta Mustafa İsmail Ağa'nın adıyla birçok isyan bastırmıştı. Gelin lan buraya, kaç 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 Mahmut kaç. Fakat İsmail Ağa bir suikast sonucu öldürüldü. Gel lan buraya. Aa, yardım et. İsmail Ağa'nın suikastinden sonra Alemdar Mustafa Paşa Rumeli'de isyanları bastırmış, isyancıların korkulu rüyası olmuştu. Ve Rusçuk şehrini kendi himayesine almayı başarmıştı. O sırada İstanbul'da 3. Selim birçok reform getirmek istemişti. Bu reformlardan birisi ise Nizam-ı Cedid ordusuydu. Yeniçeriler Nizam-ı Cedid ordusunun kurulduğunu görünce sinirlenip her zamanki gibi bir isyan çıkardılar ve 3. Selim tahttan indirildi. Aynı zamanda Nizam-ı Cedid ordusu dağıtıldı. Ve Yeniçerilerin isteği üzerine 3. Selim tahttan indirildikten sonra yeni 4. Mustafa geçirildi. 4. Mustafa zamanında Osmanlı İmparatorluğu en kötü dönemlerini yaşıyordu. Çünkü padişah halka resmen zulüm ediyordu. Aynı zamanda ve hırsız gibi işler yapıyor, asker istediğini de yapıyordu. Anlayacağınız 4. Mustafa zalim bir liderdi. İstanbul'da bu olaylar olurken Alemdar Mustafa Paşa 15.000 kişilik bir ordu topladı. Bu 15.000 kişi ise 3. Selim taraftarıydı. Ve 3. Selim hala öldürülmemişti. Ve Alemdar Mustafa Paşa bunları kendi himayesine aldı ve büyük bir ordu kurarak Topkapı Sarayı'na baskın yaptı.
4. Mustafa her ne kadar Topkapı Sarayı'nın kapısını kapatsa da Alemdar Mustafa Paşa ve adamları kapıyı kırabildi. Mustafa bu ne lan? Yoksa kapıyı kapatmak yerine ağaç dalından barikat mı kurdun lan? Fakat 3. Selim tahta geçirilmek istese de 4. Mustafa tarafından idam edildi. Aynı zamanda 4. Mustafa kardeş Şehzade Mahmut'a da idam emri vermişti. Gel lan buraya. Fakat Şehzade Mahmut haremdeki cariyelerin yardımıyla oradan kaçtı ve Alemdar'ın himayesine girdi. Alemdar Mustafa Paşa isyanla 4. Mustafa'yı da tahttan indirdi ve yerine 2. Mahmut'u çıkardı. Alemdar abi yardım et. Herif kafayı yemiş, saray kasaphaneye döndü. Alemdar Mustafa Paşa 2. Mahmut tarafından sadrazam olarak atandı. Ve kendisi birçok yenilik getirmişti. Ve bir belge getirmişti. Bu belge padişahın yetkisini kısıtlayan ilk belgeydi. Aynı zamanda Alemdar Mustafa Paşa Sekvadül Cedid adında bir ordu kurdu. Fakat bu ordu Yeniçerileri sinirini arttırmıştı. Fakat Yeniçeriler Alemdar'ın kaldığı konağa saldırdı. Ve orada büyük bir savaş çıktı. Burayı savunun. Beni korumanız lazım. Gelin buraya. Sadrazamlık konağı aniden küçük bir kaleye döndü. Alemdar Mustafa Paşa Yeniçerileri avlamak için konağın bodrum katına inmiş ve buradan Yeniçerileri keklik gibi avlamıştı. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Nereden vuruyorlar bizi? Yeniçeriler hem çatıları tırmanıyor hem de kapıları yakıyordu. Aynı zamanda 2. Mahmut'tan da yardım gelmiyordu. Tüm imkanlar tükenmişti. Alemdar Mustafa Paşa ne olduğunu anlayamayacaktı. Alemdar Mustafa Paşa savaşmaya devam etti. Fakat cephane tükenmek üzereydi. Tüm imkanlar neredeyse tükenmişti. Yeniçeriler konağa basmıştı. Alemdar Mustafa Paşa tüm imkanların tükendiğini görünce yanındaki barut deposuna sıktı. Hasta la vista baby.
<clears throat> Ve konak aniden büyük bir patlamayla yok oldu. İçerideki bazı Yeniçeriler, Sekvarül Cedid askerleri, Alemdar Mustafa Paşa öldü. Bu olaydan sonra Yeniçeriler Alemdar'ın kalıntılarını bulup Yedi Kule'deki bir kuyuya attılar. İkinci Mahmut zamanında Yeniçerilerin kaldırılmasıyla Alemdar'a özel bir türbe yapıldı. Sizin bu olay hakkındaki düşünceleriniz neler? Bir sonraki konumuz ne olsun? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve kanala abone değilseniz abone olup like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayınız.